Bu videoda Bitcoin'in yedinci ayda da yeşil mum yakıp yakamayacağını tartışacağız. Şimdi yarılanmaya tahmini olarak altmış gün var. on sekiz Nisan'da yarılanma olması bekleniyor. Ee, şu an on yedi Şubat'tayız. on yedi Şubat iki bin yirmi dört tarihindeyiz. Baktığımızda da altıncı ayda da yeşildeyiz. Aylık yeşilde demek ne demektir? Şu ayın açılışı demek, şu ayın kapanışı demek. Şu ince noktalarda ayın aydaki gittiği en yüksek değer aynı ay içerisinde. Şu da o aynı ay içerisinde, yani takvim ayı içerisinde düştüğü en düşük değer. Yani bir takvim ayı içerisinde şurada, şuna bakarsak mesela kırk iki binden başlamış. Ee, şeye kadar düştüğü olmuş. otuz sekiz bine kadar düştüğü olmuş ama ayı da yine kırk iki binin biraz üzerinde kapatmış. Yani kırk iki bin üç yüzden açtığı ayı kırk iki bin dokuz yüzden kapatmış. Şimdi altıncı aydayız ve yeşildeyiz. Böyle bir durumla daha önce hiç karşılaşılmadı. altı ay arka arkaya yeşil yaktığı aylar, e, yarılanmadan sonraki ikinci, üçüncü ayda başlayan süreçle, süreçten sonra oluşuyordu. Ve hep all time high'ı geçiyordu. Yani all time high'ı şuralarda geçip, e, yeni all time high'ına yürüyordu. Şimdi ilk defa böyle bir durumla karşı karşıyayız ve ilk defa da ikinci dip yaşanmadı. Yani şurada bir dip yaşadık. Sonrasında biraz yükselip oraya ikinci bir kere değmedi Bitcoin. Şimdi tarihine bakalım. Ee, şu kabusu atlattık gibi gözüküyor. Yani ikinci dip kabusu artık yok. Ee, on dört binlere düşme olasılığı. Diğer konulara bakalım. Bir önceki yarılanmadan sonra yaşanan all time high, baktığınız gibi altı ay arka arkaya gitmiş. Onun dışında altı ay arka arkaya hiç gitmemiş bu aralıkta. Şuraya baktığımız zaman da beş ay bir boğa sezonu yaşayıp on dört bine gitmiş. İkinci dibe tekrar gitmeden şöyle. Yani iki tane dip arasında bir beş ay arka arkaya yükseliş yaşamış. bir, iki, üç arka arkaya yaptığı aylık yükselişler. bir, iki, üç, dört, beş. bir ay, bir, iki, üç, dört, beş ay, üç ay, üç ay şeklinde. Daha geçmişe de gidersek altı ayı hiç ye-, geçememiş arka arkaya yükseldiğinde. yedinci ay yükselişi hiç olmamış. Şimdi ne beklemeliyiz? Bu grafiğe baktığımızda yarılanmadan sonra zaten bir yükseliş trendi bekliyoruz. Yani Nisan ayından sonra.
Ee, yani geçmiş, sadece geçmişe bakarsak ve geçmişi baz alarak geleceğe bakarsak yedinci ayda yatay seyretmesini bekleriz. Yatay ve biraz daha düşük. Yani Mart ayında. Nisan ayında da aynı şekilde. Yani biraz soluklanmasını ve düşmesini, şuralara falan düşmesini bekleriz. Normal şartlar altında sadece geçmişe bakarsak. Çünkü böyle bir şey hiç yaşanmamış şu ana kadar. Yani yedinci ay hiç yaşamadığı için eğer sırf e, metodolojimizde şunu dersek, yani geçmişteki verileri baz alarak ben tahmin yapıyorum sadece dersek, sadece de veriye bakarsak yedinci ayda evet yükseliş yaşanmayacaktır. sekizinci ayda da yani önümüzdeki Mart ve Nisan aylarında düşüş kademeli, yani az bir e, azar azar düşüş beklemeliyiz. Ancak hedefimiz yüksekten satmaksa ve çok da umursamıyorsak bunu, bence burada yeşil yakma ihtimalini de göz ardı etmemeliyiz. Eğer burada e, akümülasyon dediğimiz olay burada sağlanmışsa, yani e, Bitcoin'lerin el değiştirmesi zaten burada sağlanmışsa e, parabolik bir yükselişe girebiliriz. Dolayısıyla da böyle bir yükselişi kaçırma ihtimaline karşı bence sabit kalıp e, alım yapmak gerekir. Kişisel görüşüm. Tabii düşüşlerde korkmayacaksınız. Yine tekrar otuz sekiz bin lira, otuz yedi bin lira iki ayda gelebiliriz yani. Daha aşağı bile gelebiliriz. Eğer geçmiş trend doğru çıkarsa. Ancak mevsim kayması olmuşsa e, alışılanın dışında bir şeyler bekleyebiliriz. Yani bunu şunu şöyle düşünebilirsiniz. Eskiden Ocak ayında İstanbul'da yirmi dereceyi geçmesi imkansızdı. Çok nadirdi. Belki bir gündü. Şu anda iki hafta geçebiliyor Ocak ayında. Neden? Artık geçmiş veriler obsolete, yani dikkate alınmayacak seviyede. Şimdi dersek ki geçmiş veriler dikkate alınır ve doğrudur ve aynı çıkacaktır. Ve ben de şunu umursuyorum. Yani şu, bu iki ay alım yapacaksam, satmadığımı düşünelim. Alım yapacaksam da e, düşüşten alacağım, düşükten alacağım dersek beklemeniz lazım. Bu, bu ay alım yapmayın mesela. Öyle bir şey senaryoyu gerçek çıkacağını düşünüyorsanız. Diğer aylarda düştükçe alırsınız. Yani otuz binlerin üzerinde kapatacaktır ama otuz binlere kadar düşebilir. E, ancak ben düşüşü de umursamam çıkarsa, ben bu çıkış trendi olursa bunu kaçırmak istemiyorum derseniz farklı bir strateji uygulamanız gerekir. Hangisinin doğru çıkacağını kimse bilemez. Ne yazık ki böyle bir ihtimal yok. Bilinebilme ihtimali yok. Ee, ancak ikinci dip kabusu geçti diyebiliriz. Çünkü her yarılanmadan sonra üç dört ay içerisinde inanılmaz bir boğa sezonu başlayıp beş veya altı ay arka arkaya yükselip yeni all time high'a gitmiştir Bitcoin.
Burada şöyle bir şey var. Yani mevsim kayması oldu, artık bu ayı burada yaşadı. Bitcoin stabil coin'dir, altmış bin dolarları geçemez diyorsanız ona göre pozisyon alırsınız. altmış bin doları geçecektir yarılanmadan sonra ve yeni e, rally'e başlayıp daha çok daha yükseğe gidecektir diyorsanız ona göre pozisyon almanız lazım. Ama bu yedinci ayın yeşil yakıp yapmaması gerçekten ciddi bir belirleyici olacak. Ee, çok farklı, geçmişe hiç benzemeyen şekilde bir yükseliş de olabilir. Parabolik olarak yükselir yani. Ee, bu bunu bilemeyiz. Dediğim gibi yani kritik yatırımlarınız Bitcoin'e yapılmaz. Sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz kadar kısmında bu yatırımlar yapılmalı. Ee, ve sabredilmeli, sabırlı olma, olma da öğrenilmeli. Dediğim gibi altıncı ayda yeşildeyiz. yedinci ay ne olacak bilmiyoruz. sekizinci ay ne olacak onu da bilmiyoruz. Ee, şurada da yarılanma olacak. Nisan ayının sonuna doğru yarılanma olacak. Yani geçmiş veri doğruysa tekrar edersek beklenen May, Mart ve Nisan'da şöyle ufak düşüşler, iki ay arka arkaya düşüşlerdir. Ancak derseniz ki insanların karakteri değişti, yatırımcıların karakteri değişti, Bitcoin'e bakış açısı değişti diyebilirsiniz. Çünkü ikinci dip olmadı. Daha önceki boğalarda yani şuradan düşükten akümülasyon sağlanıyordu. Şuraya geldikten sonra bir daha düşüyordu şurada. Şöyle yani şuralarda falan ikinci dibe varmış olması gerekiyordu Bitcoin'in. Ama varmadık ikinci dibe ve yükseliyoruz. Ve altı ay arka arkaya yükseliş ilk defa yarılanmadan önce oldu. Dolayısıyla da bu değişiklikleri göz önüne alarak bir karar vermemiz gerekiyor.